Merhaba chat.
Merhaba.
Onu korursan çok iyi Çağrı bu arada. Harbiden ölmezsen.
Öyle mi diyorsun? Oynamayalım, denemeyelim mi burayı?
Harbiden, evet, Evet.
Burada işte. Alsana.
Alsana.
Oha onu evet.
Ananı bu! Beni yemlemiş.
Abi ya.
O nasıl bir yemleme lan? Abo.
Peynir koymuş, fare kapanı yapmış bana.
Harbiden fare kapanı. Abo.
Fatih abi.
Fatih abi.
Arabanın arkası çok geri. Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak. Yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyor. Buradan.
Gökte ne var?
Nereden yukarıdan amına koyayım ya?
Bu ket ket.
Binaya bak.
Binaya bak.
Amına koyayım zaten oraya bakıyordum, hala yukarı bak diyor ya.
Oraya bak, oraya bak.
Şuradan şöyle. Ya Allah bismillah. Güzel. O tuttuğun balık değil ya. Ya siktir git, nereden tutuyorsun ya? Git. Oyun içinden geliyor bir de sesin yavaş yavaş. Önümden salla geçiyorsun, git başımdan.
Hadi abi gittik. Hadi gittik. Harun abi. Harun 1453 burada.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın!
Harun 1453 bizlerle.
Alkışlayarak çık. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Daha büyük şovum var. Daha büyük şov ister misin? Getir parmağını.
İyiyim şu an.
Parmağını getir.
Pıt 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 sürüyorum buralara.
Bıyığına sür.
Bıyığıma.
Evet.
Olmayan bıyığıma.
Olmayan bıyığına. Yes. Çek şimdi.
Gel.
Kanka.
Oo.
Ucu seni kanka.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Ya kahverengi saçlar çok yakışıyordu. Yine sarı yapmış.
Çok iyiydi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bana ya böyle bir klibim olduğu için ne zaman bilardo'da iyi misin falan tarzı bir şey, bir soru sorulsa direkt olarak hayır diyorum. Çünkü hani birine evet derim. Bunu görür falan bir yerden. Anladın mı?
Koydum mu
İzle izle. Bel arkasını izle.
Allah aşkına ya.
Bel arkasını kes.
İnandın mı gerçekten orada?
Çok inanmıştım biliyor musun?
Editli hali bu arada.
Tabii,
Belli değil mi inandı?
Evet evet.
My place midfield.
Bilmiyor ki.
Oha.
Kitlendi Ederson bu kim diyor.
My place midfield.
Kimdir bu yarrak?
Kanka psycho yılan, psycho yılan.
Oha, iki yerden de kicks gönderiyor.
Psycho bol var mı? At vol at bir yerimize. Yerimize vol at. Ananı avradını sikeyim.
Ne oluyor lan?
Helal.
Oha.
Kanka.
Aynen öyle kanka. Bu mavi Kürt mavisidir. Bence de aynı fikirdeyim ben de. Bu aradaki detaylar olmalı mı olmamalı bilmiyorum ama bu mavi harbiden öyle.
Teşekkür ederim Umut'cum.
Kürt mavisi.
O zaman sen şu an benim üstümde ne olduğunu bilsen kudurursun, duvarlara saldırırsın. Üstümde ne var biliyor musun?
Ne var?
Kırmızı mini dantelli gecelik ve beyaz kilot.
Am kokusu.
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor?
Tamam. Şimdi kırmızı rengi sana yolunu söylüyorum. Tamam, birbirine bağlı olan burçları söylüyorum.
Söyle.
Bu çocuğun pislik herif.
Söyle.
İyi. Kusacağım şimdi, bırakacağım şimdi şuraya.
Usan mı hocam? Usan mı? Yeterli.
Isn't that just like
Muy bien. ¿Cómo te llamas?
Vianey.
Vianney. Encantado, Vianney. ¿Cuántos años tienes?
24.
24.
How is possible?
Perfecto, perfecto. ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? ¿Qué haces?
Nada.
Nada. ¿Hablas inglés?
Ya yemin ederim her dili konuşuyor ya. Yeter ki şu uygulamaya girsin şu adam ya.
Poco más. Claro.
Poco.
Poco.
O Cihan'a foto ver. <laughs> How is possible bro? Where do you know this language?
Yasaklandı evet, yasaklandı.
Soy habla español un poco más.
Her biri bir sent miymiş? Amını götünü... Bir sentim ben her diye deyip duruyorum.
Oo.
Bomba gibi.
Baba gibi. Bu ne kanka?
Ne demek bu ne kanka? Ben diyor muyum leoparlı leoparlı kırmızı ışıklı odalarda gecenin köründe iki tane kız ne yapıyormuş orada diye.
Zaten çocuğun 9 aylık doğuyor. 3 ay sonra 1 yaşında oluyor. 9 aylık çocuk 3 ay sonra 1 yaşını kutlamıyor mu? <laughs> Öyle bir şey yok mu abi?
Wow.
Sana matematik öğreteni sikeyim.
Kızın en sevdiği çiçeği biliyorsa onu buket yaptırıp ki abi kızın en sevdiği çiçeği bilmiyordur. Nereden bilsin ya? En sevdiğin çiçek ne diye muhabbet geçmemiştir. Ayrıca bence o sembolik bir şey yani. Hangi çiçekle gittiğinin çok bir anlamı yok. Kız türbanlı da değilmiş. Oturup o çiçekte anlam arayacağını da zannetmiyorum. Hani kız türbanlı olsa her şey değişir burada. İnternetten çiçeklerin anlamlarına falan bakmamız gerekebilir yani.
Aleykümselam
O yüzden sembolik olarak al bir şey götür.
Oğlum Jaws yazıyor lan. Bizim Jaws mı?
Lan oğlum arka geldi, bana vuruyorsun Yağmur. Yağmur bana neden vuruyorsun?
Zannediyorum bir durun.
Lan ne face it? My face tanımıyor musun?
Oha bu ne lan? Aa! Ne yakaladı da böyle gidiyor anlamadım ki.
Sercan. Sercan. Emir çantadaki ben ölmedim mi?
Manifest, manifest, manifest. Kızlarımla yapıyorum.
Profesyonellik canım bu. Profesyonellik yani anladım. Bunlar kimlerle oynadığının farkına var.
Geleceğin sporcusu.
Bak şöyle yapınca direkt olduğun yere duruyorsun bak. Şöyle yaparsan da patlıyorsun bak şöyle.
Buranın kapısını öğrenek bari.
Ananı harbi patladık.
Abi bence bakın dümdüz aşağı inmek yerine şöyle bir Seviyesel ilerleyelim.
öldüm lan.
Nasıl
Lan ne alaka?
Enerjim bitmiştir.
Kardeşim enerji bitince niye ölüyorum?
Aa ben de öldüm.
Nasıl öldünüz?
Gülme komşuna, gelir
Gelir başına.
Hadi! Hadi!
Alsana şunu. Aşağıdan E'ye bassana. Kırmızıyı al abi. Aşağıda kırmızı uygulamayı aç. E'ye aç.
Bu mu?
Aynen.
Ya amına
Ya çevirmesi de gözüküyordu zaten yani. Tövbe estağfurullah.
Hala burada
Atladım abi sikeyim.
Ya bu istek bir şey bırakmıyorsunuz ki adamlar. Yani yok anasını sikim oyununu neyle oynayacaksın ki?
Tombala çekiyor valla.
Oraya yalvarıyoruz. Şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap. Yapmanız gereken şey de normal ha. Hani ekstra bir şey yok. Yok ekstra bir şey yok. Normal ya.
Koyacağım ya. Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Abi aynı Süveys kanalına benziyorsun. Süveys kanalı ne lan? O ne demek yani? Nasıl bir kanal?
Enes Mus'a gitmemiz gerekiyor.
Kanal İstanbul tarzı mı? Yoksa TV8 tarzı bir televizyon kanalı mı?
Ebu Cehil görse der ki vallahi sensin.
Hazırım. Evet, dans. Dans başlasın. Ya ben niye köylü kızlı gariban gibi ya, bunlar çiçekli güzel elbise giymiş, benim tipe bir bak Allah aşkına ya.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Ya yemin ediyorum ben çobanım ya, <laughs> yemin ederim ya.
Ölüyordum ben, az kalsın ölüyordum.
Ay. Bu oyun ne lan?
Dikkatim dağıldı. Bir şey oldu. Niye böyle oldu?
Vur vur ananı vur o iğneleri
çocuğu.
<laughs>
Oymak başıyla karşılaş.
Ne ben zaten yani çok gergin bir yayıncıyım. Böyle oyunlara gerek var mı? Bence yok yani.
O ne lan? O ne? Kaç kaç bir şey yap kaç.
Oğlum ne yapacağım? Korktum çıktı. Nereye gideceğim? Dur çok korktum.
Bayağı gerici bir oyun. Hangi oyun? Bu oyun mu? Oynayak güzel mi bu oyun Cansu? Ha, güzele benziyor ha. Öyle bir geriyor ki ciddi misin? Bayağı iyi abi. Harbi mi lan? Oynayak o zaman hemen şimdi. Çok mu iyi? Bu övülmüştü bayağı. Allah Allah, var mı oynayan ya? Dur bakayım, merak ettim. Neymiş oyunun adı? Dread Flats. Dread Flats. Oyunumuzun adı Dread Flats. Yeni bir korku serisiyle karşınızdayız. Tek atımlık bir oyun diyebiliyorum. Herkese iyi seyirler. Allah Allah.
Tek atımlık bir oyun. 2 saat korku oyunu oynasam daha ben bir hafta göremezsiniz burada. Mentalimi anca toparlarım. Bayılırım yani yayının ortasında. 2 saatlik bir yayın olur yani o. Benim öyle bir mentalle oynamam. 2 saat oynamam lazım korku oyununu.
Gel gel bakalım şimdi canım, gel bakalım.
Neredesiniz?
Doğukan Can 10. ayını kutlayıp arka plan efsane olmuş demiş. Teşekkür ederim Doğukan Can'cığım. Daha bitmedi. Şurayı bir eldirini belki koymam ya. Çivi çivi falan gerekirse koymam, belki böyle devam eder ama teşekkür ederim.
Canım. Eve geliyorum.
Ay çok güzelim ama bunu götüme tek seferde yağlamadan sokarım.
Baktı. <laughs> Tolunay Ören balık gördün mü bunu?
Tövbe tövbe.
Ağza bak ağza.
Hadi Yatın oğlum, hadi hadi.
Yetişirim umarım.
Nasıl ya? Oğlum yemiştir zaten. Gerizekalı incirdir amına koyayım. Nasıl yemiştir ya? Ya Ben yerli malı haftasında incir kostümü giyip şiir okudum.
Bu incir.
Benden iyi bilemezsin. Aptal sambale. Ben incir oldum. İncirin ta kendisiydim. Ben böyle gezdim okulda.
İncirler olana kadar kalsay.
İkincisine davet attım, ikisi de gelmiyor. Gidiyorum Oppo'ya atıyorum. Burada
Faruk Erdemir 100 TL göndermiş. Yağmur ile Nesrin oyun ücretini ben ödüyorum. Neyse onları izlemek istiyoruz. Hasan'dan iyiler en azından. Faruk Erdemir.
Haso'ya attım.
Yok, Hasan benden iyi oynuyor ha.
100 TL mi?
100 TL ile amına koyayım yaptığı şova bakar mısın? <laughs> Hesabı buradan al. Birer tane de Yağmur ve Nesrin'e o paradan GTA 6 alayım mı? Üstü benim ama onu söyleyeyim bak, üstünü alırım.
Gökay hoş geldin.
Yine bir Backrooms oyunu, anladınız mı?
TikTok parası attılar, dans et çabuk.
Oha, arabanın plakaya bak, kral am.
Bana
Go vent. What do you think? Go vent.
Is MC? Not. Aptal oğlu aptal. Go plant diyor. What do you think diyor. Anam, babamda kaç parmak var onu düşünüyorum amına koyayım. Toplam kaç bedende kaç parmak var onu düşünüyorum. Oturdum o sayda orada bekliyorum mal gibi. Toplamda bir insan vücudunda kaç parmak olduğunu düşünüyorum. Neyi düşünüyor olabilirim? Boş mu say?
Kanka bu ne ya? Gerçekten çok benziyor ya. Ay bu ne? Gösterecek mi?
Oo, kameraman zoom al. Gel çocuk, bu çocuğu döndürmek farz oldu. <laughs> Dön oğlum şöyle bir.
Var mı var mı?
Nereden buldunuz? Nereden buldunuz? Döndürmek farz oldu. <laughs> Dön oğlum şöyle bir.
Var mı var mı?
Nereden buldunuz?
Harbi detone oluyorum ya.
Çocuğu döndürmek farz oldu. <laughs> Dön oğlum şöyle bir.
Var mı var mı?
Nereden buldunuz?
Detone
Hayır, öleceğim.
Var mı var mı?
Yok ya. Farklı bir şey yapayım dedim yana sıçra atmayayım.
Dokunmadım bu sefer, sen düştün. Sen düştün. Hiç dokunmadım.
Burak git şunu al gel.
Gideyim mi?
Git şunu al gel. Al şu. Ne lan?
Eren! Eren!
Oy yanmıştır.
İnfaz etti beni.
İçinde kal, bir şey olmaz. İçinde kal.
Hiçbir şey olmuyor.
Olmaz oğlum burası.
Bura şey oğlum, termal. Objektifin tanımı ne biliyor musun Ferit'ciğim? Efe Kaan Kenar 26. Seni sikerim.
Bana mı öğretiyorsun yarra? Ananı sikerim düşüyorum. Banlasana o EFK'nı tut. Objektifin tanımı değil mi? Bekle.
Limitleri zorlamayalım.
Bekle bekle.
Geldim kanka.
Lan Ferit!
Çok iyisin Seco.
Ya! Öyle mi?
Nasıl yani?
Ne yok?
Glock.
Aynı anda çıktı.
Hayır hayır. Glock, bu Glock. USB var. Lan bu niye?
Glock mu sence?
Çok bulaşma ya.
Beyin yandı
Çok bulaşma ya. O arkanı dön arkanı.
Oğlum.
Bulaşma bırak.
Yandı.
Ona dokunma fazla. Kafa gitmiş onun.
Neyse sağ tıka bas bir tane.
Günü 24 saat. 8 saat çalıştığını varsay, 1 saatte yola gidip geldiğini varsay 9 saat. 8 saat uyuduğunu varsay, 8 8 16 bir daha ekle 17. 17 saate oraya gidiyor. 24 eksi 17 yap. 24'ten 10 çıkarsan 14 kalır.
Bir minik sanki sıkıntı mı var? Bacak gününü yapmamış mıyım? Spora gitmişim ama yorulmuş muyum? Canım mı çıkmış? Sikmesinler diye küçük götlü yapmış.
Yalnız chat ama. What's happening to you? Orospusu sikerim böyle oyunu bak.
Böyle biri sana geldi. Aşkım bir tanem ay dedi mi sana? Abi kaç kaç ananı sikerim kaç. Kaç amına korum kaç lan.
Ne oldu
Orospu çocuğu dediğim benim. Ananı avradımı da severim. Senin beyinde kalan son siyacıklığını da yalayarak boşaltırım. Sus diyorsun, susmuyorum.
Sus, sus, sus.
Ok. Susuyorum ama içimden hala ananı sikiyorum.
Oha bu ne? Yanıyor lan bu.
Buna direkt güç mü geliyor? Lan oğlum şaka mı?
Hayır. Ne yapıyorsun?
Oğlum etiketi var lan. Etiketinin üstüne yapmışlar bunu.
Bunu ben çıkartmadım lan. Ananı sikeyim. Ben bunu çıkartmamış mıyım?
Oğlum bakırla temas etmesi lazım yani.
Ay ananı sikeyim ya. Lan biri çete yazdı, taşak geçtim ben, mal mısın dedim.
Evet malım.
Oh, I don't know. Reflex is good. I don't know. Now I'm too old.
Sikerim ama ha.
Bitmiş bitmiş. Ağzıyla söyledi ben biteyim dedi.
Bittim dedi adam amına koyayım ya. Ne geldin lan o zaman?
Şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma.
31 zamanı.
Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone ol.